Koronavirüsler hayvanlarda ve insanlarda hastalığa neden olan çok büyük bir virüs ailesidir. Aslında 1950'lerden beri bilinen bir virüs grubudur. Fakat son yıllarda 2003 yılında SARS ve 2013 yılında MERS nedeniyle bu ailenin yeni üyeleri ortaya çıkmıştır. En son 2019'un Aralık ayında ise koronavirüs ailesinin son üyesi olan COVID-19 Çin'den başlayarak yeni bir hastalığa neden olmuştur. Koronavirüs hastalığının belli başlı belirtileri ateş, yorgunluk ve kuru öksürüktür. İlerleyen dönemlerde buna nefes darlığı, nefes almakta güçlük de eklenebilmektedir. Koronavirüs esasen hapşırırken, öksürürken, tıksırırken ağzımızdan, burnumuzdan çıkan küçük damlacıklarla yayılır. Biz buna damlacık enfeksiyonu tabirini kullanıyoruz. Bunların ya direkt olarak karşıdaki kişinin ağız, burun, gözüne bulaşması ve daha sonra akciğerlere giderek hastalık yapması ya da bu damlacıkların eşyaların, mobilyaların üzerine düşmesi ve bizlerin ellerimizle bunlara dokunarak daha sonra ağzımıza, burnumuza, gözümüze dokunması sonucu COVID'in bulaşma yolunun en çok bu yolla olduğunu zannediyoruz. Covid-19'a sebep olan koronavirüsler hava yoluyla bulaştığı gösterilememiştir. Esasen biraz önce de ifade ettiğim gibi ana bulaşma yolu damlacık enfeksiyonu şeklindedir. Daha büyük partiküllerin, yani 5 mikrondan büyük partiküllerin ağzımıza, burnumuza, gözümüze bulaşması şeklinde olmaktadır. Covid-19 hiçbir semptomu olmayan kişiden bulaşabilir mi? Bu aslında çok sorulan bir soru. Aslında bulaşabilir. Nasıl bulaşabilir? Virüsü saçtığı halde, öksürüğüyle, tıksırığıyla dışarıya virüs verdiği halde henüz kendisinde belirgin bir hastalık oluşmayabilir. Esasen hafif de geçirebilir. Hafif bir hastalığı olduğu için de biz bunu hasta olarak görmeyebiliriz. O yüzden de biz hafif de olsa öksürük, aksırığı olan kişilerden en azından bir metrelik bir mesafede bulunmayı önermekteyiz.
Koronavirüslerin dışkı ile atıldığı, idrarla atıldıkları tespit edilmiştir. Ancak henüz daha dışkı ile bir bulaşma gösterilememiştir. Ancak yine de biz koronavirüslü bir kişinin, Covid hastası bir kişinin tuvalete gittikten sonra ellerini yıkamasını şiddetle tavsiye ediyoruz. Kendimizi korumak için esasen yapmamız gereken en önemli şey ellerimizi sık olarak yıkamaktır. Sabun ve su ile en az 20 saniye boyunca ellerimizi yıkamamız gerekir. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi damlacık yoluyla etrafa saçılan virüsler ellerimize bulaşmakta. Daha sonra biz bu ellerimizle ağzımıza, burnumuza, gözümüze bu virüsü bulaştırmakta ve hastalığı almaktayız. Eğer ellerimizi sık sık yıkar isek bu bulaşmayı engellemekteyiz. Birinci yol, ana yol bence sabun ve su ile ellerimizi 20 saniye boyunca yıkamaktır. Ama her zaman sabun ve suya ulaşamayabiliriz. O zamanlarda da biz süratle ellerimizi bir el dezenfektanı, alkol bazlı bir el dezenfektanı ile ovalamamız lazım. Alkol bazlı el dezenfektanı virüsleri süratle öldürecektir. Eğer alkol bazlı bir el dezenfektanına ulaşamıyor iseniz mutlaka ve mutlaka ellerinizi su ve sabunla yıkamayı unutmayın. Öksürürken ağzınızı, burnunuzu mutlaka kağıt bir mendil ile kapatın. Eğer kağıt mendil ile kapatamıyorsanız ya yoksa veya o anda hemen elinizin altında değilse ağzınızı, burnunuzu kolunuzla kapatmanızı öneriyoruz. Asla elinizle kapatmanızı önermiyoruz. Çünkü elinizin avuç içine bulaşan mikroplar başka yerlere temas ile oralara geçecek. Oradan da başka kişilere hastalık bulaşabilecektir. Eğer elinizin içiyle ağzınızı kapattıysanız süratle elinizi yıkamanız gerekir. Elinizi yıkamadan başka bir işle meşgul olmamanızı öneriyoruz. Bunun dışında eğer kendinizi iyi hissetmiyor iseniz evde kalın. Ateşiniz çok yüksek, öksürüğünüz fazla ve solunum güçlüğü çekiyorsanız mutlaka bir hastaneye başvurunuz. Aksi halde evinizde dinlenmenizi öneriyoruz. Çünkü bu şekilde enfeksiyon zincirini bir yerinden kırmamız gerekiyor. Eğer koronavirüslü bir bölgeden geliyor iseniz mutlaka Sağlık Bakanlığı'nın ya da otoritelerin uyarılarına dikkate almanız lazım. Eğer diyorlarsa ki siz burada 14 gün süreyle karantinada kalmanız gerekir, mutlaka o 14 günlük süreyi orada geçirmemiz lazım. Yok evinizde dinlenin 14 gün deniyorsa mutlaka evimizde dinlenmemiz gerekir.
Eğer herhangi bir sebeple evin dışına çıkmak zorunda kalırsak mutlaka maske takarak çıkmamız gerekir ki başkalarına bu virüsü bulaştırmayalım. Koronavirüs enfeksiyonu özellikle COVID-19 yaşlılarda 60 yaş ve üzeri kişilerde ve altta yatan kronik bir hastalığı olan hipertansiyon, diyabet, kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi hastalığı olan kişilerde çok daha ağır seyrettiği bilinmektedir. Koronavirüs adı üzerinde zaten bir virüs. Bildiğiniz gibi antibiyotiklerin virüslerin tedavisinde ya da önlenmesinde herhangi bir yeri yoktur. Kesinlikle kullanılmamalıdır. Koronavirüsü şu anda spesifik bir tedavisi, etkili bir ilacı bulunmamaktadır. Ancak semptomların şiddetini azaltmak için destek tedavisi uygulanmaktadır. Esasen hastanede de yaptığımız budur. Bunun dışında bazı tedavi seçenekleri gözden geçirilmektedir. Bunlarla ilgili çalışmalar devam etmektedir. Koronavirüs için aşı geliştirme çalışmaları devam etmektedir. Hatta geçtiğimiz 2 gün içerisinde bunun ilk denemeleri insanlarda yapılmaya başlandı. Yakın zamanda da aşısının geliştirilebileceğini ümit etmekteyiz. Ama henüz kendisine karşı spesifik bir antiviral ilaç, tedavi edici bir ilaç bulunmamaktadır. İnsanlara şu anda özellikle evcil hayvanlardan herhangi bir virüs bulaştığı gösterilememiştir. Özellikle evlerimizdeki kedi, köpek, kuş gibi hayvanlardan koronavirüs bulaşma riski çok çok düşüktür. Damlacıklarla dışarı çıkıp da masamıza, eşyalarımız üzerine düşen virüslerin hayatta kalma süreleri ortamın sıcaklığına, nemine bağlı olarak, yüzeyin cinsine bağlı olarak birkaç gün ile birkaç saat arasında değişmektedir. Dolayısıyla onlarca gün, aylarca virüsün canlı kaldığına dair söylentiler gerçek dışıdır. Özellikle çok sık sorulan sorulardan bir tanesi, malumunuz pek çok eşyamız Çin malı, Çin'den gelmektedir. Bununla ilgili büyük bir sıkıntı görülmedi. Şu güne kadar Çin'den gelen ya da koronavirüsün görüldüğü ülkelerden gelen bir paketle bulaşan enfeksiyon gösterilememiştir.